Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde STA4CAD'de yer alan menülerden birisi olan opsiyonlar menüsüne değineceğiz arkadaşlar. Opsiyonlar menüsünde 3 farklı ana başlığımız var. Yapı malzemesi seçimi var arkadaşlar. Opsiyonlar menümüz var. Bir de yük kütüphanemiz var arkadaşlar. Öncelikle yapı malzeme seçimiyle başlayalım. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yapı malzeme seçimleri gördüğünüz gibi farklı elemanlar üzerinden açıldı. Plak asmolen, öngermeli prefabrik plak, hazır nervür plak, kiriş, kolon, temel, tuğla duvar, kazıklar gibi arkadaşlar. Yapımızdaki bütün yapı elemanları ile ilgili burada yapı malzemesi seçimini yapabiliyoruz. Mesela arkadaşlar kiriş kolon için betonumuzun karakteristik basınç dayanımı C25 olarak seçilmiş. Zaten minimum C25 olması gerekiyor. Mesela C30 yaparsak yapıp OK diyorum arkadaşlar. Mesela kiriş elemanıma sağ tıklıyorum. Burada aşağıda malzeme kısmı var. Buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar C30 olarak gözüküyor. Ya da bunu tekrardan değiştirirsem C25 yazıp OK dersem sağ klik yaptığım zaman arkadaşlar malzememin C25 olduğunu görebiliyorum. Buradan arkadaşlar yapı elemanlarımızla ilgili bütün betonlarımızı, çeliklerimizi, etriyelerimizin sınıflarını, yine donatı sınıflarımızı buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yapı malzemesi kısmında yine tuğla duvarımızla ilgili seçimlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Tuğla duvarımızın tipini seçebiliyoruz burada. Kilogram bölü santimetre kare cinsinden yükümüz, elastisite modülü, basınç dayanımı, kesme dayanımı, yani farklı yapı malzemelerine göre farklı yapı malzemesi bilgilerini buraya elinizle de girebilirsiniz arkadaşlar. Yine kazıklarımız için de benzer şekilde elastisite modülünü, toplam kazık yükü, kazık uç noktasındaki yük gibi arkadaşlar değerleri de kendiniz elinizle girebilirsiniz. Yapı malzemeleri kısmına baktıktan sonra hemen yanında arkadaşlar opsiyonlar kısmı var. Burada öncelikle analiz ayarlarımız karşımıza çıkıyor. Mesela statik analizimizi nasıl yapacağız? Lineer analiz mi? P-delta analiz mi? Non-lineer analiz mi? Bu genelde lineer analiz olarak seçilir arkadaşlar. Burada değişiklik yapmayız. Sadece temellerin mesh, FA. FA dedi arkadaşlar burada sonlu elemanlar yöntemiyle analiz. Sadece temeli böyle analiz edeceksek mesela arkadaşlar. Burada son elemanlarımızın parçalarının mesafesini giriyoruz burada. 1 metre olacak şekilde sonlu elemanlara ayırıyor temelimizi ve öyle hesaplıyor. Hemen altına deprem analizimiz var arkadaşlar. Eşdeğer deprem, modal analiz, zaman tanım alanında analiz. Burada arkadaşlar modal analizi seçiyoruz zaten. Çok çok modlu olanını. Yine yapı temel analizini arkadaşlar istersek yapı temeli ayrı yaparız, istersek birlikte yapabiliriz. Yine burada temel temel ve tam etkileşimi iki ayrı yapabiliriz ama genelde STA4CAD'de hesaplanırken yapı temel ayrı hesaplanır. Temel ayrı analiz edilir arkadaşlar. Sonrasında yanında indis kısımlarında Mesela arkadaşlar bir kattaki minimum plaklarımızı, bir kattaki minimum kiriş kolonlarımızı da buradan girebiliriz ya da aksla ilgili değişiklikleri de buradan yapabiliriz. Yine rüzgar ısı ile ilgili arkadaşlar rüzgar ısı değerlerimizle ilgili basınç katsayılarını, çekme katsayılarını, yüklerimizi buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Buradan da sıcaklık ayarlarımızı yapabiliriz. Spektrumda ise arkadaşlar deprem tasarım spektrum ayarlarına buradan bakabiliriz. Burada farklı modlardaki arkadaşlar farklı modların periyotlarını gösteriyor mesela burada. Sonrasında hemen yanındaysa arkadaşlar yük kütüphanemiz var. Mesela plak yüklerinde Marley kaplama için mesela kaplamamız Marley 0.05 ton bölü metreküp, yani Marley'in birim hacim ağırlığını gösteriyor. Sonrasında burada 0.003 metre olan arkadaşlar 3 milim kalınlığında bir Marley kaplamam olduğunu söylüyor. Böylelikle buradan yükü hesaplıyor. Kaplama harcımızı hesaplıyor. 2200 mesela burada betonarme betonluğun arkadaşlar birim hacim ağırlığı. Bunun yine kalınlığı ne kadarmış? 0.02 metreymiş, yani 2 santim kalınlığında. Sonrasında tesviye betonumuz, sıva, bunlar arkadaşlar hepsini ayrı ayrı hesaplıyor. Tabii bu Marley kaplama için, fayans kaplama için mesela birim hacim ağırlığımız değişiyor. Merdiven, çatı döşeme, yani burada plak yüklerinizle ilgili ne varsa hepsiyle ilgili değişiklik yapıyor ve burada arkadaşlar toplam şeklinde size bir yük hesabı yapıyor. Yine benzer şekilde kiriş yükümüz var arkadaşlar. Mesela kirişimizin üzerinde 19 santimlik tuğlamız olsun. Tuğlanın metrekareye ağırlığı arkadaşlar 0.32 tonmuş mesela. Bizim burada 2,5 metre duvarımız var. Hani 3 metreydi. 50 santimlik kirişe çıkmıştık. 2,5 metreydi. Buradan 0.8'lik bir yük hesaplıyor. Bunu tabii kirişimizin arkadaşlar ölü yük kısmına ekliyor. Zemin hareketli yüklerle ilgili arkadaşlar yine katlar arttıkça burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yük eksiltme katsayıları var. Bunları değiştirebilirsiniz. Burada hazır dişli döşemelerle ilgili arkadaşlar ayarlarımız var. B, B0, D, T, D üssü gibi değerlerimiz var arkadaşlar. Burada B dediği dişler arasındaki mesafe, B0 dediği mesela diş genişliğimiz. D dediği arkadaşlar plakla birlikte yükseklik. T dediğimiz mesela bu dişli döşemelerin üzerindeki küçük et kalınlığı olan plağımız. D üssü dediği arkadaşlar bu toplam yükseklikten bu üstteki şu et kalınlığı, yani döşeme kalınlığını çıkardığımız zaman elde ettiğimiz yükseklik. G ise bizim arkadaşlar metrekareye düşen yükümüz. Yine prefabrik plağımız varsa arkadaşlar bununla ilgili buradan boyutlarını ayarlayabiliriz. Yükünü değiştirebiliriz. Burada bütün katsayılarını yani en kesitlerini değiştirebiliriz. Bir de plastik boşluklu plağımız varsa burada da arkadaşlar sta4cad yine elimizde düzenleme imkanı veriyor bize. Loads menüsüne de değindik arkadaşlar. Böylelikle opsiyonlar kısmının menüsünü tamamlamış olduk. Sonraki dersimizde arkadaşlar Tools menüsüne bakacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.